Bizi izleyenlere tekrar merhaba. Daha doğrusu Özgür'ün yokluğunda beni izleyenlere tekrar merhaba. Avrupa'nın bir başka şehri Budapeşte'den selamlar. Şu anda Budapeşte'de parlamento binasının önünde yürümekteyim. Burası görülmeye değer bir bina ama ben bilet almadığım için önceden bilet almak gerekiyormuş. İçini girip gezemedim, etrafında dolanıyorum. Ne kadar dolansam az. Buraları güzel yerler, ışıklandırmasıyla meşhur. Dün gece bu yolda gene yürüdüm, bayağı fotoğraf çektim ama karşı tarafı çektim. Bu binanın, parlamento binasının e, gece ışıklandırması güzel oluyor, fotoğrafları var. Kendim de kendi fotoğraflarım olacak inşallah. Onu görmeye çalışacağım. Bakınız şöyle bir yer. Bunun için tabii karşıya geçmek gerekiyor. Şimdi karşı tarafa doğru ilerliyorum. Karşıda gezilecek bir sürü yer var. Bakalım daha nereleri göreceğiz. Şimdilik bu kadar.